Şöyle dön. Dön kuzum. Annesi bak, bu da oğlum.
Yavaş
Yavaş. Yavaş erkeğim, yavaş bas gaza, yavaş. Yavaş. Şöyle dön dön.
Böyle mi?
Ha.
Çukur var.
Ha. Şöyle biraz git oğlum, dönüp durma. Ha. Annesi bak, bu da oğlum benim. Erkek araba kullanıyor tek başına.
Bu 40'a çıkayım mı?
Hayır. Burada 40'ta mı gidilir oğlum?
Yavaş oğlum, sen hala çok hızlı basıyorsun.
20'de gidiyor ha.
Yavaş. Çukurlara girme işte. Camlara girme lan.
Tamam, göstereyim.
Buralardan geçiyordum, seni gördüm, vay vay vay. Artık aşktan kaçıyordum, geri döndüm hay hay. Sordum kimdi?